Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 4 Ekim 2023 Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaralarımızı sizlere aktaralım. 5, 22, 39, 61, 75, 80, Joker sayımız 66, Süperstar sayımız 55. Bunlar bizim 4 Ekim 2023 Çarşamba günkü çılgın sayısal lotoda şanslı numaralarımız. Eğer bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz veya Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Joker sayısı sadece 5 artı 1 özel kategorisi için çekilmektedir. Diğer ikramiyeleri ve kategori tutarlarını etkilememektedir. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından 1 numara. 30-40 arasından 1 numara. 40-50 arasından numara yok. 50-60 arasından numara yok. 60-70 arasından 1 numara. 70-80 arasından 1 numara. 80-90 arasından da 1 numara belirlenmiş. Görüyorsunuz çekiliş bu şekilde dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Yarın saat 21.30'da Süper Loto var. Yarın saat 21.30'da tekrardan siz değerli izleyicilerimizle birlikte Süper Loto sonucuyla karşınızda olacağız. Biliyoruz çılgın sayısal loto oynamak da oldukça basit. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ve bu 6 numaranın hepsini bildiğiniz takdirde çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Umarım 4 Ekim 2023 Çarşamba günkü çılgın sayısal lotoda istediğiniz tüm numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.